Evet gençler, geldik nereye? Sayfa 290'a ne var burada? Kazanım testi var. Hemen başlıyoruz. 30'a baktığımızda 30 ne açı? 30 nerede oluşmuş? Çevrede. Çevre açıyı kullanacağım. 20 nerede? Çevrede. Çevre açıyı kullanacağım. X nerede? Merkezde. Merkezi açıyı kullanacağım. Nasıl kullanacaktık? Şöyle. Çevre açı gördüğü yayın yarısı kadardı. Yani yay çevre açının iki katını vermeli bana. 30'dan buradaki yay kaç geldi? 60 geldi. 20'nin iki katından yay kaç gelecek? Sol taraftan 40 gelecek. Bunları bir yazalım. Şu yayımız çevre açının iki katı 40 oldu. Şu yay çevre açının iki katı 60 oldu. Diğer taraftan şuraya ne kaldı? Bu ne bu? Yarım çember. Yani 180'lik bir yay var. 180'in yüzünü kullandım. Geriye kaç kaldı? Tabii yüzünü şöyle kullanıyoruz. Toplarsam 100 yapıyor. Geriye de 80 kaldı. Merkezi açımız gördüğü yaya eşitti. X'in gördüğü yay 80 olduğu için X'in de 80 olduğunu söyleyebiliyoruz. Yine aynı muhabbet 50'ye dikkat, çevrede oluşmuş. Dolayısıyla gördüğü yay iki katı kadar. 60 aynı şekilde çevrede oluşmuş. Gördüğü yay iki katı kadar gelmeli. Yapıştır bunları. 50'den burası 100, 60'tan burası 120. Topladığım 220. 220'yi kullandıysam geriye kalan yayın ölçüsünü bulmak zor değil. 360'ın 220'si gitti. Geriye ne kaldı? 140. 140'ı gören merkezi açı kaç olacaktır? 140 olacaktır. Bir ne var? Eşkenar üçgen var. Dikkat et, eşkenar dediği için kenarların eşitliğini kondurduk. Açıların 60'lığını yazdık. Burada açılar hep neye dikkat et? Çevre açı. Mesela 35 çevre açı. Dolayısıyla gördüğü yay 70. X çevre açı gördüğü yay kaç gelecek iki katından? 2x gelecek. Bunları bir yazalım maviyle. 35'ten burası 70 oldu. X'ten burası 2x oldu. Dikkat et, 60 var. 60'tan burası 120 olmalı. 60'tan burası 120 olmalı. 60'tan burası 120 olmalı. Şu yayın 120 geldiğini biliyoruz. 120'nin 70'ini kullandım, geriye kaldı 50. 2x 50 geldiğine göre x'in 25 olduğunu söyleyebiliriz. Yine bir yarım çember muhabbeti var. Yarım çemberden 180'i kullanmam isteniyor aslında. Bakalım. Burada 100 nasıl bir açı? Nerede oluşmuş? Çevrede. Demek ki çevre açıyı kullanacağız. Kullanalım. Orası 100 ise çevre açı özelliğinden gördüğü yer kaç gelmeli? 200 gelmeli değil mi? Şurası iki katından 200 gelecek. O 200'ün yarısını şuradaki yarım çembere kullandım ben. 200 tamamıydı. 180'ini kullandıysam geriye kaç kalacak? 20. 20'yi gören bir çevre açı kaç olacaktır? 10 olacaktır. Çevre açı gördüğü yayın yarısı kadardı. 20'yi gördüğüne göre yarısından 10 gelmeli.
Hemen bakalım. Hatta şöyle bir tık büyütsem daha güzel bakarız değil mi? Evet. Şimdi burada 30'un ne olduğu belli. 30 nerede oluşuyor? Çevrede. Dolayısıyla 30 çevre açı gördüğü yay şuradaki AB yayı iki katından kaç gelmeli? 60 gelmeli. Bunu yazdık. Hatta şöyle yazalım. Şu yay iki katından kaç oldu? 60. Peki bu 60'ı gören başka bir açımız var mı? Var. Bir merkezi açımız var. Pardon. Şöyle yapacağız. Merkezi açımız 60'ı gördüğü için burası da 60 oldu. Peki buradan x'e geçişi nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. 60 var. Pardon. 70 var, 30 var. Topla 100. Geriye kaç kaldı? 80 kaldı. Ters açıdan burası 80. Ben şu üçgeni kullanıp x'i bulabilir miyim? Bulurum. 60 80'den kaç yaptı? 140. Geriye kaç kaldı? 40. Yani x'i bulmak için bir yaya ihtiyaç yok. Üçgenden gidip x'i bulabiliyoruz. 6. sorudayız. 40 nerede oluşmuş? Çevrede. Çevre açıyı kullanacağız. 40'ın kollarından gidelim şöyle. Hangi yay 80 geliyormuş? Netleştirelim. Bura 40 sa gördüğü yay iki katından kaç olacak? 80. Tamamdır. Burası 80 olduğuna göre nereden gideceğiz? Başka bir şey var mıydı? Tamamdır. Şöyle yapalım. Hatta bu 80'de gerek yoktu. Şöyle gidersek daha güzel olur. Tepe 40, geriye kaldı 140. İkiz kenardan açıları paylaştırırım 70'e 70. 70'i kullanmak daha mantıklı olacak. Niye? Bak şimdi. Pardon. Şunu silelim mi? Ctrl Z yapalım. Evet. 70'in gördüğü yaya dikkat ediniz. Burada bir 70 var mı? Var. Bu 70'in gördüğü şu yay kaç derece olacak? İki katı 140. Peki o 70'i gören başka bir açımız var mı? Dikkat ediniz. Şuradaki x aynı 140'a bakıyor değil mi? Şuradaki 140'ı gören çevre açı yani x de kaç gelmeli? 70 gelmeli diyebiliriz. Olayı buradan bağladık. Testimiz bitti. Diğer sayfada görüşürüz.